Ankara Milletvekili Emine Ülker Tarhan. Buyurunuz Sayın Tarhan.
Teşekkürler Sayın Başkan. Değerli milletvekilleri, bir haftadır olan biteni izliyoruz, yaşıyoruz. Bugün yine meclis toplandı, toplandık. Ve niye toplandık? Dışarıda çocuklar ölüyor ve içeride biz yine hiçbir şey olmamış gibi yapıyoruz aslında. Mecliste olmak aslında o çocuklara umut vermek, onlara gelecek vermek. Ancak biz e, onların geleceğinin karartıldığını izliyoruz son günlerde. Aslında bir siyasetçinin var olma nedeni bence o gençlere umut vermekti. Anlamlı olan, bizim varlığımızı anlamlı kılan oydu. Ancak onlar bize gelen haberlere göre ölüyorlar, yaralanıyorlar ve o kapsüllerle gözleri kör ediliyor. E, sayısını artık bilemiyorum. Bana gelen bilgi şu ana kadar üç. Dışarıda yaşamlar sönüyor şu anda biz buradayken ve çocuklar, çocuklarımız sakat kalıyor. Bu mudur diye soruyorum yapabileceğimiz şey. Bu olmamalı aslında, bu kadarı olmamalı. Aslında bugün e, belki hepimiz Hatay'da olmalıydık, o acılı aileyle birlikte olmalıydık. Ancak Başbakanınız az önce söyledim, söylemek zorundayım gene. Bu ülkeyi bir ateşin ortasına attı. Ve Reyhanlı'da olduğu gibi yine terk etti. Yine hemen arkasından gitti, tahrik etti, tehdit etti ve kaçtı hemen arkasından. O özel uçağıyla Afrika turuna çıkarken değerli milletvekilleri, insanlar gözünü kaybediyordu gene ve ölmeye devam ediyordu. Şiddetin sınırı yoktu, polis şiddetinin sınırı yoktu günlerdir. Ve Abdullah öldü dün. Bunlar onun şiddeti körükleyen Başbakanınızın eseridir. Bunu burada altını çizmek ve söylemek istiyorum. Eseriyle övünebilir artık veya kaçabilir. Bunu yapabilir. Bakın birisi geçen hafta güzel bir benzetme yaptı. Biz ağaçta ağacı görürüz dedi. Sizse sopayı görürsünüz. Siz gölgesinde, yani gölgesini bir türlü kullanamadığınız ve gölgesini satamadığınız ağaçları yerinden sökersiniz. Ancak biz onların gölgesinde soluklanırız. Aramızdaki farkı anlatmaya çalışıyorum. Biz evlatlarımızı mutlu olması için büyütürüz, yetiştiririz. Ama siz hep şunu söylersiniz, kinini diri tutması için yetiştirirsiniz. Veya eğer kinini diri, diri tutmuyorsa, muhafaza etmiyorsa bir kum torbası gibi kullanılabilir sizce o gençler. Bunu biliyoruz aslında biz ama yine de şaşırıyoruz. Her seferinde şaşırıyoruz. Aramızdaki farkı görüyoruz. Siz o meşhur, meşhur yüzde elli var ya, yüzde elliden bir tane siz unuttunuz.
Unuttunuz. Kalan yüzde ellinin değerlerine siz her gün saldırdınız, her gün. Bu olağanüstü tepkinin nedeni sakın ötekileştirme ve sakın kibir olmasın, hiç bunu düşünmediniz. Bakın, kalan yüzde elliyi siz topyekün ayyaş ve çapulcu ilan ettiniz. Hani balkon konuşması yapılmıştı bir dönem, hatırlıyor musunuz? Nerede o balkon konuşması ve nerede hani aynı sudan içmiştik hep birlikte, aynı sudan içme masalı. Artık uyur mu zannediyorsunuz bunu duyanlar bu masallarla? Siz ne derseniz deyin, ne derseniz deyin, olanlar ve olmakta olanlar Türk siyasi tarihinin en olağanüstü sivil direnişi. İster kabul edin, ister etmeyin. Hiçbir siyasi partiye, gruba, hiçbir derneğe, sendikaya değil, tamamen halka ait. Katışıksız bir halk hareketi bu değerli milletvekilleri. İster kabul edin, ister etmeyin. Yollara düşen bir karıncayı incitmeden şehirlerin sokaklarından kalbine akanlar, biz genciz diyenler, çocuğuz, Fenerliyiz, Cimbomluyuz, Trabzonlu, çarşılı, her kesimden biz halkız dediler, farkında mısınız? Ellerinde suları vardı ve kitapları vardı. En fazla o vardı. Çapulcuların elinde kitap mı olur, su mu olur söyler misiniz? Ve hep birazdan sordular. Ve doğrudan başbakanınıza sordular. Şu soruları sordular. Sen kimsin ki dediler. Yıllardır değerlerimize saldırıyorsun. Kendinden olmayanı sen kimsin ki yok sayıyorsun? Sen kimsin ki dizilerden çocuk sayısına kadar, çocuk sayısına ve emzirme süresine kadar insanların özel yaşamlarına karışıyorsun dediler. Ve sen kimsin ki vergilerimizi biber gazı, tomalar, akrepler, kobralar olarak üzerimize gaz bombaları olarak salıyorsun. Sen kimsin dediler. Ve sen ne hakla karşımıza bir milyonu çıkartmakla, kardeşi kardeşe kırdırmakla tehdit ediyorsun dediler. Siz onlara aşırı uçlar dediniz. Hiç kuşkusuz tiranlığın hüküm sürdüğü her yerde özgürlük bir aşırı uçtur milletvekilleri. Ve hanımlar beyler, buradan ilan ediyorum. Özgürlük mücadelesi bir aşırı uçsa biz aşırı uçtayız. Tam o uçtayız. Barışçı bir özgürlük mücadelesi verenlerin kime oy verdikleri hiç ama hiç umurumuzda da değil. Nereye, nereye oy vermişlerse vermişlerdir. Hepsi inanın bizim kardeşimizdi oradakilerin. Birleşince güçlü olunacağını gösterdiler. Ben onlara inanıyorum. Hatta kendime inandığımdan da fazla inanıyorum. Onlar siyasetçilerin önüne geçtiler. Despotlar çoktandır unutmuşlardı ama onlar hatırlattılar. Kimse ama hiç kimse halktan daha güçlü değildir. Ve siz halkın taleplerini yerine getirmek zorundasınız. Ve geri adım atmak zorundasınız. Bakın başbakanınız bu bapta başbakanınız kaybetmiştir. Bunu kabul edin. Ne kadar inkar ederse etsin kaybetmiştir.
Başbakanınız bizi artık tehdit etsin. Sokaktaki binleri, yüz binleri, on binleri, milyonları tehdit etsin, hiç fark etmez. Metal yorgunluğu işte, bir sürü tehdit, ağzından çıkanı kulağı duymuyor. Güvenlik yazılımı olmayan sanki bir bombaymış gibi sağa sola öfkeyle saldırıyor. Saldırsın, fark etmez. Onun bizi Türk'ü Kürt'e, Alevi'yi Sünni'ye, İmam Hatipliği olmayana ve son olarak halkı halka düşman etme çalışmalarını biz gayet iyi biliyoruz. Bunun panzehirini de bulduk. Bunun panzehiri ne biliyor musunuz? Dayanışma bunun panzehiri. Dayanışmayı biz keşfettik. Bir gün çıkıp yıktığı değerlerimizden, söktüğü ağaçlarımızdan, darp ettiği çocuklarımızdan, cezaevindeki tutsaklardan, dışarıdaki tutsaklardan çıkıp özür dileyecek. Gaza boğduğu gençlerden özür dileyecek. Biliyor musunuz? Bazı, bazıları gaz odalarıyla tarihe geçerler, bazıları gaz bombalarıyla tarihe geçerler. Umarım o kibri ve egosu yüzünden bu toplum öngöremediğimiz başka acılar çekmez. Umarım çekmez. Olayların bu noktaya gelmesinin tek sorumlusu ve olabileceklerin tek sorumlusu Başbakanınız. Ama bu sorumluluk artık sadece ona bırakılamaz. Çünkü fiil ehliyeti yokmuş gibi davranıyor. Ve biz bazı sorunlar yaşadığını hissediyoruz. Ve dersler çıkarması gerekiyor. Bizim de dersler çıkarmamız gerekiyor. Herkesin artık bu ülkede birbirini anlamaya çalışması gerekiyor. Aşınan dostlukları yeniden, yeniden filizlendirmemiz gerekiyor. Türkiye'nin her yerinde ve özellikle Ankara'da polisin aşırı şiddetine ve her dövdüğü gençten sonra zafer işareti yapmasına rağmen bu on yıllık istibdat dönemi halk tarafından bitirilmiştir arkadaşlar. Bunu kabul edin. Türkiye'de artık hiçbir şey ama hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır. Halk demokrasiye, laikliğe, özgürlüklere, yaşam tarzına karşı başbakanınızın yarattığı bu istibdatı ilga etmiştir. Ama bunun biraz da sorumlusu sizdiniz. Bunu kabul edin. Bu istibdat canavarını, verilen her fermanı kanun yaparak siz beslediniz. Bunu kabul edin. Abdullah o yüzden, bu istibdat yüzünden Hatay'da, Armutlu'da yatıyor şimdi. Ethem'in, Ethem'in beyin ölümü gerçekleşti ve Ostim'de işçiydi Ethem. Annesi çalışmaktan elleri kocaman olmuştu. Ellerini avuçlarıma aldı ve dedi ki ben el işinde çalışarak Ethem'i büyüttüm. İki gün önce Ethem'in beyin ölümü gerçekleşti, bilginiz olsun. Ve bir oğula veda etmek ne demek biliyor musunuz? Umarım hiçbiriniz böyle bir şeyi yaşamazsınız. Bir polis kurşunu ile beyni parçalanmış öyle bir odada yatıyor şu anda Ethem. Şimdi bize kalkıp birileri halkına zulmediyor filan demeye sakın, sakın ha kalkışmayın bir daha. Bu ülkeyi Esad'dan, Maliki'den vesaireden vesaireden nasihat almaya biz değil, biz değil, siz, siz mahkum ettiniz.
Son söz değerli milletvekilleri, karıncayı incitmeden demokratik itiraz hakkını kullanmak için bayraklarını alıp şarkılar söyleyerek sokaklara çıkan ama gazlanan, horlanan o gençlerin unutmaya başladığımız dayanışma kültürümüzü, onurlu geçmişimizi ve bize yeniden hatırlattıkları ve yaşattıkları için hepsinin temiz alınlarından öpüyorum ben onları ve onlara sükunetle, vakarla, barışla bir olun. O zaman umut vardır, o zaman güzel günler göreceğiz çocuklar diyorum. Sizlere ise şunu söylüyorum. Şimdi siz sandığınız kadar çok değilsiniz değerli milletvekilleri. Biz sandığınız kadar az değiliz değerli milletvekilleri. Bunu idrak edin. Bir kez olsun bu ülkeye bir iyilik yapın. Başbakanınıza söyleyin. Kinini, nefretini lütfen kontrol etsin. Toplumu kışkırtmaktan vazgeçsin. O yüzde elli var ya, bizim arkadaşımız, selam verdiğimiz, aynı fikri paylaşmadısak bile.
Te- teşekkür ederiz Sayın Tarhan.